Arkadaşlar selam.
Merhaba arkadaşlar. Yakup Göksu YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Sizin için yine aile boyu bir video hazırladık. Siz de bizim gibi bisiklet tutkunuysanız, ben nereye bisikletim oraya diyorsanız, fakat aracıma bisikletimi nasıl bağlayacağım, hangi yöntemlerle bağlayacağım diyorsanız bu video tam size göre. En uygun yöntemi bu videoda göreceksiniz. Arkadaşlar daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Uzun tura çıktığım bisikletim önümde. Hibrit bir bisikletim var. Yaklaşık 14-15 kilogram civarında. Benim gibi bisiklet tutkunları tatile giderken çoğunlukla bisikletini yanına götürmek ister. Kafasında bazı planlar vardır. Bisikletle beraber aynı zamanda zamanını değerlendirmek ister. Burada tabii ki taşıma problemi kafada soru işaretleri oluşturuyor. Özellikle arabaya zarar verme konusunda çeşitli yöntemler var. Ama biz size bugün diğer yöntemlerin haricinde çok az bilinen bir yöntemden bahsedeceğiz. Aracın tavanına vantuzla bisikletimizi taşıma yöntemini göstereceğiz. Bu aparatları size tanıtmaya çalışacağız. Herhangi bir markadan bahsetmiyorum çünkü sponsorluk falan almadık. Fakat ben daha önceki senelerde yaklaşık 2000 kilometre yol yaptım, bisikletimi taşıdım ve çok memnun kaldığım bir aparat. İstiyorum ki bu tecrübemden başkaları da faydalansın. O yüzden size Emir'le birlikte bugün bu aparatı nasıl kullanacağız, arabamıza nasıl yerleştireceğiz, bunu göstereceğiz. Aynı zamanda test edeceğiz. Arabanın üzerine koyduğumuz bir kamerayla titreşimler ya da viraj esnasında araca verdiği tepkiler, bisikletin duruşuyla alakalı size fikir sahibi edindireceğiz. Umarım faydalı bir video olur sizin için de. Arkadaşlar tavanda bisiklet taşıyacağımız sistemin bileşenlerini size tanıtmak istiyorum. Ön maşamızı koyacağımız üçlü vantuz seti ve arka tekerimizi koyacağımız tekli vantuz seti var. Bununla beraber paketin içerisinde bir adet silmek için mikrofiber bir bez ve silikonlu bir sprey. Şimdi aracımıza bu vantuzlu sistemi yerleştirmek için yer tespiti yapmamız lazım. Bunun için bisikletin ölçüsünü almamız lazım. Yaklaşık bir ölçü alarak vantuzları tavanın uygun yerlerine yerleştireceğiz. Şimdi yerleştirme safhasına geçelim. Arkadaşlar bisikletin tavana ağırlık olarak eşit bir şekilde yayılım göstermesi gerekiyor. Dolayısıyla ön tekerin olduğu bölge şu Cestu'nun ön cama yakın bölgesini seçiyorum. Buradaki tozları öncelikle arındırmam lazım güzelce yapışması için. Bu şekilde temizliyorum.
Arka bölgede, arka tekerin geleceği bölgede yaklaşık olarak buralarda bir yerde olacak. Yine dikkat ederseniz ağırlığı eşit olarak basınç noktalarını uygun şekilde ayarlamış oluyorum. Bu şekilde. Şimdi silikon spreyimizi motorun üzerine, uygulama bölgesine sıkıyoruz. Ve diğer temiz bezi kullanarak burayı güzelce siliyoruz. Aynı şekilde burayı. Yüzey pürüzlüğünün çok iyi olması gerekiyor. Arkadaşlar vantuzların bulunduğu bölgenin temiz olması gerekiyor. Temizlik çok önemli. O sebeple şu yeşil kapakları iyi bir şekilde işimiz bittikten sonra tekrardan kapatmamız gerekiyor. Bu şekilde tam arabanın ortasına, camın ortasına gelecek şekilde bu şekilde yerleştirdim. Buradaki pompalarıyla Emir, zoom yapabilir misin buraya? Dengeli bir şekilde vantuzları içindeki havayı tahliye etmeye çalışıyorum şu anda. Şöyle şurayı göstermem lazım. Zoom yapabilirsin. Bakın vantuzlar kendini içine çekmeye başladı. Diğer tarafa. Bu şekilde tamamen vantuzlar içindeki hava boşaldıktan sonra artık düğmeleri de zaten dışarıya doğru çıkmamış oluyor. İçinde kalmış oluyor. Şu haliyle artık ön bölgemiz hazır. Şimdi arka bölgemizde arkada kullanacağımız eleman da aynı şekilde şu şekilde şuraya falan geleceğini tahmin ediyorum. Onu da tahmin olarak şimdilik böyle koyuyorum. Sonraki aşama arkadaşlar, ön tekerimizi çıkaracağız. Maşamızı, bisikletimizi kaldırıp maşamızı ön tarafa bağlayacağız. Şimdi ön tekerimizi kolayca çıkarabiliriz. Şu şekilde söküyoruz. Bu şekilde söktükten sonra ayağımızı kaldırıyoruz. Şu şekilde lastiğimizi zarar görmeyecek şekilde buraya koyuyoruz. Bakın, bisikletimizin maşası ön tekerden ayrılmış durumda. Pedalımızı paralel konuma getirip paralel konumda sabitlememiz lazım ki camımıza çarpmasın, tavanımıza çarpmasın.
Şu şekilde cırtımızı bu şekilde ayarladık. Ve bunun hareket etmesini engellemeye çalışıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bisikletimizi güvenle kaldırıyoruz. Arka tekerini koyduktan sonra maşasını yerine oturtuyoruz. Aynen bu şekilde. Sonrasında burayı sıkıyoruz. Bu şekilde. Şimdi arka tekeri tam bunun altına denk getirecek şekilde ayarlıyoruz. Ve artık pozisyonumuz sabit. Tekerimiz de sabit. Artık bunun vantuzunu çalıştırıyoruz. Bu şekilde içindeki havayı tahliye ediyoruz. Evet, burayı çekebilirsin. Şöyle iki elimizle ön maşayı güzelce sabitliyoruz arkadaşlar. Çünkü bütün işin görüldüğü yer burası olacak. Yanal kuvvetlere direnen yer burası olacak. Araç savrulurken ya da frenleme esnasında burasının iyi sıkılması durumunda sonuç alabiliriz. Evet. Son bir defa çevirdikten sonra bunu sıkıyorum. Evet, aynen bu şekilde arkadaşlar. Artık bisikletimiz, burada bağlantımızı yaptık. Bakın, burası sabit. Sileyim. Durdurdun mu? Arkadaşlar bu şekilde arka tekerimizi de yerleştirdik. Hareketli kısımları da fixledik, sabitledik. Şunu yukarıdan alıyorum. Düşme ihtimaline karşı arka bagajımıza koyuyorum. Keza aynı şekilde tekerimizi de arabanın içine güvenle koyuyorum. Arkadaşlar bu aşamayı da tamamladık. Bisikletimizi arabamızın üzerine kurduk. Şimdiki aşamada da aracın üzerine bir aksiyon kamerası bağlayacağız ve aksiyon kamerası vasıtasıyla biz seyahat ederken bisikletin virajlar ve kötü yol koşullarında nasıl hareket ettiğini ve nasıl sabit kaldığını sizin görme şansı size vereceğiz.
Arkadaşlar dediğim gibi ben bu sistemi test etmiştim. Geçen sene Niğde Kapadokya turunda denemiştim. Bursa'dan Niğde'ye bisikletimi bu şekilde getirmiştim. Ve Ankara yolunu Haymana üzerinden geçmiştim. Biraz sarsıntılı bir yoldu. Özellikle orayı kullandım. Test etmek istedim. Arkadaşlar turumuzu tamamladık. Bisikletimizi tavandan nasıl sökeceğiz onu göstereceğim size. Daha önce yaptığımız işlemlerin tam tersini yapacağız. Öncelikle arka tarafın havasını alacağız. Nasıl alacağız? Şurada tırnaklar var. Bakın tırnakları şöyle dokunup kaldırdığınızda otomatik olarak hava boşalmış oldu. Şimdi de maşamızı bağladığımız bağlantıyı sökeceğiz. Önce gevşetiyoruz. Ondan sonra vidalarını söküyoruz. Boş olduğundan emin oluyoruz. Sonra buradaki cırtımızı söküyoruz. Şu anda bisikletimiz boşta. Kuvvet uygulayarak şu şekilde bisikletimizi tavandan aldık.
Ön tekeri bagajdan çıkarmıştık. Maşaya zarar vermeden, yere koymadan şu şekilde maşamızı ön tekerimizi taktık. Sıktık. Ön tekerimiz hazır. Şimdi aparatlarımızı söküyoruz tekrar. Böyle yakınlaşabilirsiniz. Bakın. Şunları kaldırdınız. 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 Bakın.
Kolayca çıkıyor.